Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün House Flipper ile karşınızdayım. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani yapalım. Hangisini yapalım? Biraz boya yapalım ki şey yapalım. Şey gelsin. Yetenek puanı gelsin biraz. Hı, tamam. Hadi girelim. Bakalım burayı da boyayalım. Bura da boyanacakmış. Hem küçük bir yer var hemen. Yani şöyle boyayalım. Şöyle komple. Şöyle boyayalım. Oh ne güzel. Bura bitti. Burada banyo, banyo, banyo niye boyansın bence? Yani adamlar banyosunu boyatmıyor. Uzatmayalım. Burada boyan, boyayalım. Şurayı da boyayalım. Şöyle. Şurayı da. Ben buraları hemen boyanıyor. Çok ba çok da az boya istiyor. Heh, tamam, yetenek puanı. Benim istediğim. Şuradan şöyle o.
Bak sonra daha hızlı boyuyoruz, ne güzel ya. Şuraya yatağın üstüne çıktık ama başka şekilde de boyanmıyor bura. Tamam, burada bitti. Sak bunu. Bura bu. En sona bakalım. Parlak şeftali. He. Niye her odanın boyasını bu kadar birbirinden farklı istiyorlar? Bence çok saçma. En azından yakın renkler olsa daha güzel olur. E, bir tane daha yetenek bana gelsin be. Burada o kadar duvar boyayacağız sonuçta. Ya bana görev dışında boya, duvar boyarken de oluyor mu? Yetenek bana geliyor mu? Bilmiyorum. Şöyle boyayalım hepsini. E, burası bitti sayılır. Zaten artık hızlı boyuyoruz, ne güzel ya. Şöyle şurası da bitti zaten. Tamam, burada bitti. Burada ne var? Tamam. Burayı da boyayalım. Bir dakika, yanlış bastım ya. Yanlış bastım ya. Şöyle bitirelim burayı da. Burada biraz uzun sürecek gibi geliyor ama zorlanacağız şurada. Yatağın arkasında he, böyle kolay. Bence taktiğini buldum ben. Yeni taktik buldum bayağı.
Şey, boyayalım burayı da. En zor olan zaten bu yatağın arka tarafıydı. Orayı da bitirdik. Hemen bitirelim burayı da. Bu tarafı da boyayalım. Şöyle kalan kısmı. Tamam, komple bitirdik. Tamam, bura hızlı sürdü gibi. Yani hızlı sürdü. Hadi bakalım gidelim, bir tane daha görev yapalım. Evet. Ne kadar paramız var? Ben bayağı var şu an. E, fiyatlar ne kadar bir merak ettim şu an. Bayağı bir var şu an. Şu bayağı pahalıya da var. E, gitti de pahalılaşıyor artık. Öyle sıralamışlar. Çünkü paramızla ne kadar alabiliyoruz? Şunu, en fazla bunu alabiliyoruz. Tamam, şimdilik bir kalsın ya bunlar. Bir tane daha boyayalım. Burası bayağı büyük ama. Evet. Şöyle bu hepsini bir temizleyelim şöyle. Şunu da temizleyelim.
Yani şey şuraya klima takacağız. Takalım şey. Siyah olsun bence. Sonuçta biz seçtik. Bize seçtirtti. Onun için bence siyah güzel. Şöyle bağlayalım. Takalım hepsini vidaların. Monteleyelim. En son bunu yapacağım. Bir tanesini alalım, boyayalım komple ya. Ben öyle iki taneyle uğraşamam. Ben bir aynı üç tane boyayabildiğimiz için artık bayağı hızlı gidiyoruz ama hemen bitiyor bayağı. Şöyle hemen gidiyoruz. Çatır çutur. Bunların hemen şu boya şeylerini almamın asıl nedeni şey, en azından şu boya şeylerinin yeteneklerinin hepsini bir fullleyelim çoğunu. Onun için şunu şuraya alalım da hemen hepsini fullleyelim. Boyaların en azından çoğunu, önemli olanları. Diğerlerine daha da hızlı şey yapalım. Boya bence daha önemli şu an. Hemen şurayı da yapalım. Şu tarafa gelsen de. Hemen şurayı da bitiririz zaten. Bir tane daha yetenek puanı gelsin ya. O kadar boya yaptık. Şunları da bitirelim.
Şöyle bitirelim kalanları da. Hemen şöyle çatır çutur. Tam burası bitti. Tam başka nere kaldı? Heh, buralar. Abo. Yani oda diye girdim. dört beş tane oda çıktı. Buradan da kesin bir yetenek puanı gelir. Oradan da bir tane yükseltme yaparız. Oh ne güzel. Şöyle boyayalım hepsini. Şöyle hepsini, efendim, çoğu bitti sayılır. Sayılmaz. yüzde kırk ikisi falan bitmiş. Şimdi yüzde elli oldu. Yani daha yarısı yeni bitti ya. Yani şurayı da boyayalım. Evet, böyle çatır çutur bitiriyoruz. Oh. Çok eğlenceli ya boya yapmak. Sarıyor. Hemen şurayı da bitirelim. Şöyle şurayı da bitirelim. Tamam, burada bitti. Yani klima kaldı. Onu da monte edelim. Burası olsun. Full siyah takacağım. Yani şöyle takalım hepsini.
Şey, bazıları ikili takılıyor, bazıları takılmıyor. Çok garip. Hemen çıkalım. Ve bütün oda diye gördüm, beş tane oda var. Camını temizleyelim. Şey, hızlı temizlemenin taktiğini buldum ya. Hemen. Şöyle. Ne, orta boy yeter ya. Bence bura büyük boy fazla, aşırı fazla gelir. Şöyle boyayalım da burayı ya. Hı, duvar boyamak o kadar sarıyor ki konuşmayı unuttum ya. Videoda olduğumu unuttum. Bir komple boyayalım. Şöyle hepsi bir bitecek şimdi zaten. Tamam, burada bitti. Zaten üç tane oda kaldı. Burada bitti. Bir dakika, yanlış oda. O zaman iki oda kaldı. Abo. Bu camların hali ne ya? Ne yaptınız bu camlara? Şimdi yapalım, takalım buraya. Bunu. Ya artık ne güzel hızlıca takıyoruz bunları da.
Şöyle komple edelim. Bura küçük oda olduğu için hemen bitiyor. yüzde otuz bitti bile. Şöyle komple bitsin. Hemen zaten biter. Şimdi. Şöyle şimdi bitir. Hemen. Şöyle. E, hemen şöyle biter hemen. Çok değişik şimdi. Evet, burası her şey monte edeceğiz. Şunu. Önce buraları taksak daha bence daha mantıklı olurdu ama. Tamam, bura bitti. Ben geçtim. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Fazla uzatmayalım. Hoşçakalın. Bay bay.